Evet, merhabalar. Bugün de Mart iki bin yirmi üç fiyatlarıyla Egea Cross ve Egea Sedan fiyatlarına bakacağız. Şubat'ta neydi, Mart'ta ne oldu? Liste bakışımıza ilk başta Cross modeliyle başlayalım. Cross tarafına geçtiğimizde fiyat farkını en sağda görebilirsiniz. Şubat ve Mart fiyat farkı ortalama on beş bin lira seviyesinde diyebiliriz. Modele göre değişkenlik gösteriyor. Artık en ucuz Egea Cross bir dört Fire doksan beş beygirlik haliyle dört yüz altmış altı bin lira seviyesine çıktı. Egea Sedan tarafına geldiğimizde ise arka plandaki gibi başlangıç seviyesi Easy'de enteresan bir durum var. Bu enteresan durum maalesef sadece Easy modeline özel. Easy modelinde sadece fiyat bin T L artarken serinin diğer modellerinde durum farklı. Şimdi o fiyat listelerine de bir bakış atalım. Gördüğünüz gibi en ucuz Egea Easy bir dört Fire doksan beş beygir üç yüz doksan iki bin dokuz yüz lira, bin liralık fark var. bir üç Multijet tarafına geçtiğimizde ise vergi artışı nedeniyle kırk dört bin lira seviyesinde fark görüyoruz. Burada da ortalama on iki bin lira seviyesinde bir artış var. Model bazında vergi durumuna göre farklı farklı rakamları yine burada görebilirsiniz. Evet, bugünkü konuğum Egea ve Sedan tarafı ve Cross tarafındaki Şubat-Mart fiyat kıyaslamasıydı. Tabii showroomlarda bir zamanlar böyle araçları bulabiliyorduk ki ben bu çekimi yaptığımda yine araçların zor bulunduğu bir dönemdi ama artık tamamen bomboş showroomlar geziyoruz bu dönemde. Yakın zamanda bir Egea almaya çalıştınız mı? Ne kadar sıra beklediniz ya da size ne kadar sıra söylendi? Liste fiyatı dışında sizden ek ödeme istendi mi? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.